Nasılsınız?
Teşekkürler Cansu, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Bugün gündemimiz yoğun. Hem gelen bilançolar var, hem dün biliyorsunuz Fitch tarafında bir değerlendirme vardı Cuma gününden. Piyasanın boşluklu ve yukarıdan bir açılışı oldu. Sonrasında karlarını geri verdiğini gördük. İsterseniz ilk endeks tarafıyla da başlayabiliriz veya haberlerle de size bırakıyorum onu.
Yani istersen çok endeksten çok kısa bahsedeyim Cansu.
Olur.
Açıkçası Fitch'ten sonra boşluklu olarak yukarıya açılıp bir önceki yani Cuma günkü kapanışının seviyelerinin altında kapatması biraz rahatsız edici.
Hı hı.
Burada hani Fitch'in fiyatlaması yapıldı mı acaba, yapılmış mıydı acaba şeklinde bir görüş var ama ben açıkçası ona çok fazla katılmıyorum. Biraz bunu global ekonomilerdeki zayıflığa bağlıyorum ve içeride de kısa vadeli faizler %45, hatta overnight'lara baktığımızda gecelik faizlere Takasbank'ta %47'lere ulaştığını görüyoruz.
Evet.
Bence biraz onun etkisi var diye düşünüyorum. O nedenle hani dün aslında Fitch'in haberi sanki bir miktar böyle kar realizasyonu gibi algılandığını düşünüyorum. Bu nedenle de burada açıkçası hani teknik seviye konuşmak gerekirse 9060'ı takip ediyor olacağız diye düşünüyorum. 10 günlük ortalama oradan geçiyor.
Hı hı.
Bence orası önemli olacaktır diyeyim ve topu sana bırakayım haberler tarafında.
Tamamdır. Haberlere bakalım o zaman. Dün Çelebi'nin bilançosu geldi. İlk ondan bahsedebiliriz. Geçtiğimiz yılın aynı dönemine kıyasla %54 artışla 1.7 milyar TL net kar açıkladı şirket.
Orada çok, çok kısa şeyden bahsetmek lazım. Belki Çelebi enflasyon muhasebesi uygulamıyor.
Hı hı.
Onlardaki fonksiyonel para birimi euro olduğu için bu nedenle ciro tarafına baktığımızda TL bazlı %54'lük bir artış var. Euro olarak baktığımızda da aslında fena değil. Çelebi yeni iş alımları da yapmıştı. O nedenle onun yansımasını finansallarda görüyoruz. Bence borcu da bir parça aşağı gelmiş olarak görünüyor. O nedenle Çelebi için muhtemelen pozitif bir gün olmasını bekleyebiliriz.
Olabilir. Hı hı. Onun haricinde Parsa'nın bilançosu geldi. O da geçtiğimiz döneme göre %50 azalışla 365 milyon TL bir kar açıklamış.
Parsa'ndaki görüntü bir miktar hani negatif gibi duruyor burada.
Hı hı.
Onu söylemek lazım ama orada da şunu unutmamak lazım. Yine onlarda da enflasyon muhasebesi fonksiyonel para birimi yabancı para cinsinden olduğu için o tarafta da yok.
Yok.
Hani ben rakamlara baktığımda sabah açıkçası hani Çelebi, Parsan, Tatgıda da zayıf gelmiş, biraz daha sen bahsedeceksin.
Hı hı. Hı hı.
Açıkçası hani Ülker, Çelebi bugün biraz daha öne çıkıyor gibi görünüyor bilançolarda.
Hı.
Lütfen Cansu sana bırakayım.
Evet. Tat Gıda da dediğiniz gibi orada da 86 milyon TL'lik bir zarar var.
Hmm. Evet, aynen. Operasyonel tarafta da zarar var. FAVÖK tarafında da zarar var. O nedenle Tat Gıda'nın bilançosu zayıf diye söyleyebiliriz.
Hı hı. Ülker'den de bahsedelim isterseniz son olarak. O da geçtiğimiz döneme göre %243 artışla 3.4 milyar TL net kar açıkladı.
Yani Ülker tarafında da gelen rakamlar gayet iyi. Hani yıllık bazda baktığımızda büyüme gayet başarılı görünüyor.
Benim görebildiğim kadarıyla borç tarafında da bir miktar geri çekilme var. O borçtaki geri çekilmenin aslında dip kâra da bir etkisi olduğunu görüyoruz. O nedenle Ülker tarafındaki dediğim gibi hani şu 4 bilançodan Çelebi ve Ülker pozitif, Parsan Tatkı'da biraz daha negatif ayrışıyor.
Negatif gibi gözüküyor. Tamamdır. Onun haricinde Akbank ve Yapı Kredi tarafında bir temettü haberi geldiğini gördük. Akbank hisse başına net 1,73 TL temettü ödeme kararı aldı. Yapı Kredi ise net 1,08 TL'lik bir temettü kararı aldığını açıkladı.
Evet, ikisinde de aslında baktığımız zaman şunu söylemek lazım Cansu. Burada BDDK'dan zaten geçtiğimiz hafta içerisinde bir haber vardı. %15 temettü dağıtımına onay verdiğine dair. Her iki bankanın da o şekilde aslında şey açıkladığını görüyoruz. Kar payı dağıtımı açıkladığını görüyoruz. Hani analiz tahminlerine baktığımda da ben %10 ila 15 civarında bir temettü varsayımları görüyorum. O nedenle beklentiye paralel diye yorumlanabilir.
Paralel diyebiliriz. Ereğli tarafında önemli bir haberimiz var. Biliyoruz ki pay geri alımı için 1 milyar TL'lik bir fon ayırmıştı Ereğli. Bunu 4 milyar olarak revize ettiğini açıkladı dün seans kapanışında.
Burada <clears throat> biraz şeyle bakmak lazım. Hani Ereğli'nin bu açıkladığı hisse fiyatı için olumlu olacaktır. Ama operasyonel taraftan da demir cevheri fiyatları dün bayağı kötü bir gün geçirdi.
Evet.
Hani bu sabaha baktığımızda da hafif negatif işlem görüyordu. Onun biraz negatifliği var. Ama dün aynı zamanda Ereğli ile ilgili şey de var. İskenderun Demir Çelik'le ilgili sigorta tarafından aldığı 105 milyon dolarlık bir tazminat da var. Ereğli'nin pay geri alımı, bunun üzerine sigortadaki ödemeyi de dahil ettiğimiz zaman muhtemelen Ereğli için de bugün olumlu bir gün olacaktır diye düşünüyorum. Hani biraz daha orta uzun vadeli yatırımcılar için de benim görüşüm, yani global ekonomilerdeki ikinci yarıda beklenilen toparlanma muhtemelen biraz öncesinden fiyatlanmaya başlayabilir. Yani ez cümle şunu söylüyorum. Ereğli için muhtemelen herhalde en kötüyü geride bıraktığımız bir dönemden geçiyoruz şu anda.
Geçiyor olabiliriz. Tamamdır. İsterseniz bizim hisse önerilerimize geçebiliriz.
Tabii.
Bugün yine 3 tane önerimiz var. Anadolu Efes, Alarko ve Koç Holding önerdik. İlk olarak Anadolu Efes'e başlayabiliriz.
Tabii Anadolu Efes dersen şuradan da bir grafikte çizelim.
Dün 150-20 kapatmıştı bu 10 günlüğün üstünde tam.
Aynen 10 günün üzerinde bir kapanış var. Piyasaya göre de daha iyi bir hareketi vardı. Açıkçası hani temel analizden çıkan sonuç ben çok pahalı olmadığını düşünüyorum Anadolu Efes'in ve şurada özellikle geldiği 160'lar seviyesinden bir miktar kar realizasyonu olmuştu. Onun tekrar geri döndüğünü görüyoruz. Biz de burada hedef fiyatı 154,5 seviyesine verdik kısa vadede ki dün işte 150 kapattı, %3 civarında yukarı yönlü bir potansiyel olabilir. 146.50'deki o da aşağı yukarı şeyden geçiyor. 10 günlükle 50 günlük ortalamasının arasında bir noktadan geçiyor. Orayı da stop loss seviyesi olarak öngördüğümüzü söyleyebilirim.
İkinci önerimiz Alarko. Ona bakalım isterseniz.
Alarko tarafında da Yani dün yine endeksten olumlu yönde ayrışan hisselerden birisiydi. Burada 10 günlük ortalamanın tekrar üzerinde kaldığını görüyoruz son 3 gündür.
Evet.
Bunu pozitif olarak değerlendiriyoruz. İş akışı anlamında da hem elektrik dağıtımı tarafında olsun hem de yeni girmek istediği alanlarda olsun. Bundan birkaç hafta önce şirket bir analiz toplantısı yapmıştı. Orada beklentilerini de bir parça paylaşmıştı. Bu nedenle hani hem orta vadede hem kısa vadede pozitif olmasını bekleriz. Hani kısa vadeli burada hedef fiyatımız 136,5 seviyesinde.
Hı hı.
Dünkü kapanışı 132,5'tu. Zarar kes seviyemiz de 129,5 seviyesinden geçiyor ki bu da 10 günlük ortalamanın civarına tekabül ediyor diye söyleyebilirim.
Evet. Tamamdır. Son önerimiz de Koç Holding. Dün zirve seviyesini yeniledi sanırım. Öyle hatırlıyorum.
Evet, Koç Holding zirveyi yeniledi.
Güçlüydü endekse göre.
Oradan biraz geri çekildi normal olarak. Endekste de demin gördüğümüz gibi. Hani burada bizim görüşümüz şöyle ki hani iştirakleriyle beraber baktığımızda iskontolu işlem görmeye devam ediyor Koç Holding.
Hı hı.
Hatta iskontoyu bir parça kapatıyor. O eğilim devam ediyor. Biz de biraz ona açıkçası oynamayı tercih ettik diye söyleyebilirim burada.
Hı hı.
Bizim buradaki kısa vadede hedefimiz 185, dünkü kapanışı 180 idi. Zarar kes seviyemiz de %76,5 seviyesindeki, o da aşağı yukarı 10 günlük ortalamasının biraz daha üzerinden geçiyor diye söyleyebiliriz.
Tamamdır. İsterseniz yatırımcılardan gelen sorulara geçelim. İlk Yayla Gıda'yla başlayabiliriz Sadrettin.
Hemen bakalım.
Hı hı.
Ya, Yayla Gıda tarafındaki grafik aslında çok parlak durmuyor, onu söyleyebilirim. Yani burada ben açıkçası şu görüntüde biraz daha şuralara kadar sarkmayı bekleyebiliriz. Buralarda 13.60'lar seviyesi, belki 13.60'ın biraz daha altına doğru da sarkabilir. Özellikle hani temel analiz cephesinde baktığımızda dünyadaki gıda fiyatlarının özellikle buğday olabilir, buğdayı baş noktaya koyabiliriz.
Hı hı.
Oradaki fiyatların biraz daha böyle zayıf seyrediyor olması burada şirketin ciroya katkısına bir miktar negatif etki edebilir. Yani olumsuz anlamda şunu demeye çalışıyorum, ciro daha düşük gelebilir. Biraz onun fiyatlaması var gibi Yayla Gıda'da. Ben açıkçası burada şeyi beklerim, yani 10 günlük ortalamanın geçmiş olduğu 15 seviyesi var. 15 kırılmadan hani Yayla Gıda tarafında çok pozitif olmayı tercih etmem.
Hı hı.
Hani alım için de bence biraz daha böyle şuradaki gördüğümüz 13.70'ler seviyesine kadar falan çekilirse 13.60-13.70 oralar o zaman tercih etmek daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Tamam. Yukarıda da 15 seviyesini takip etmek gerekiyor.
Evet.
Medical Park'ı sormuşlar. Ona bakabiliriz.
Medical Park'taki görüntü gayet aslında olumlu. Hani dünkü fiyat hareketi biraz endekse paralel geliyor ama yani Medical Park'ın özellikle sağlık enflasyonu tarafında baktığımızda fiyatlamaların yukarıya doğru devam ettiğini görüyoruz. Çarpanlar biraz şişkinleşti ama Ciro potansiyeli hala yüksek kalmaya devam ediyor. Bu sene içerisinde gelecek olan iki tane yeni hastanesi var. Önümüzdeki senede gelecek olan var. Bence buradaki büyüme hacmi orta vadede devam ediyor Medical Park tarafında. Yani benim buradaki söyleyebileceğim şey 10 günlük ortalamanın altında bir hani kapanış olması ki dün onu gerçekleştirmiş. Eğer bugün de olursa biraz daha beklemek lazım belki yeni alım için.
Evet.
Ama 50 günlüğe doğru sarkması durumunda da bence oralardan almak lazım.
Destek olabilir.
50 günlük destek olarak çalışmış 2-3 kez.
Evet, doğrudur. Ereğli'yi sormuşlar. Bu pay geri alımını yükselttiğini açıklamıştık fonu kısa bir önce.
Evet, Ereğli için demin de söyledik. Ereğli'deki bence görünüm pozitif. Burada benim açıkçası fikrim hani burada biraz daha şey bakalım, hani TL olarak değil de dolar olarak baksak daha şey olur, düzgün bir gösterim olur diye düşünüyorum.
Dolar bazlı.
Yani son şuradaki seviyeler işte 2020 seviyelerinde, 2020'lerde 90 sentler falan görmüşüz biz. Bence burası belli belirsiz çalışan bir sanki destek noktası gibi duruyor Ereğli için şöyle baktığında. O nedenle teknikten konuştuğumuzda bence buralar Ereğli'de pozisyon almak için güzel seviyeler. Demin de temel tarafta söylediğim gibi hani yılın eğer ikinci yarısında global tarafta faiz indirimleriyle beslenen bir ekonomik büyüme döngüsüne girecek isek eğer global tarafta bence bu Ereğli için pozitif olacaktır diye düşünüyorum. O nedenle dünkü demir çelik fiyatlarındaki geri çekilmeye rağmen bayağı sert bir geri çekilmeydi.
Evet.
Yani şirketin İskenderun Demir Çelik üzerinden aldığı 105 milyon dolarlık sigorta tazminatı ve üstünde demin senin bahsettiğin pay geri alımı 4 milyara çıkartılmış olması bence Ereğli'yi pozitif olarak destekleyecektir.
Pozitif destekleyebilir. Tamamdır. Dohol'u sormuşlar.
Dohol'e daha bu sabah baktım ve açıkçası şöyle, yani iştiraklerin üzerinden bir bakmaya çalışmıştım sabah geldiğimde. Yani biraz böyle bir şey var, yorgunluk var. Hani endekse paralel de bir yorgunluk. İştiraklerinde Galata Wind açıkçası fena gitmiyor. Hani Doğan Holding almak yerine Galata Wind'i almayı tercih edebilirim öncelikle. Hani bir anekdot olarak onu söylemek isterim. Bence burada 10 günlük üzerinde kalınırsa pozisyonlar taşınabilir ki o da 13.48'den geçiyor, 13.50'ler civarında. Dünkü kapanış da 13.51'de. 10 günlüğün altına sarkmadığı sürece belki taşınabilir ama 10 günün altına sarkması durumunda biraz beklemek, belki orada biraz pozisyon azaltmak gerekir diye düşünüyorum.
Gerekebilir. Tamamdır. Aksen'i sormuşlar Instagram tarafından.
<clears throat> Aksen'deki şöyle, yurt içindeki elektrik üretimi dün de bakmıştık bizim o elektrik bülteninde, rakamlar fena gitmiyor. Yurt dışı tarafta da zaten şey var, neredeyse garantili gibi bir ciro söz konusu ki yurt içi ve yurt dışı hemen hemen yarı yarıya şirketin cirosuna katkı sağlıyor. Yani bence Aksen'deki görüntü olumlu olarak devam ediyor operasyonel cepheden. Buradaki teknik grafikte hani biraz daha hani dünkü hareket endekse paralel bir şey var. Açılışı yüksek ve kapanışı zayıf olarak gerçekleşmiş.
Satışlar.
Yani bence burada hani teknik konuşacak olursak 10 günlük ortalama 38,5'lar civarından geçiyor. Onun altına sarkmadığı sürece ben Aksen'de pozitif momentumun korunmasını beklerim diye söyleyebilirim. Yani altına sarksa bile oraları da alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Çünkü operasyonlar gayet iyi gidiyor Aksen tarafında.
Tamamdır. Türk Traktör ve Froto'yu sormuşlar Sadrettin Bey.
Türk Traktör'den başlayalım.
Başlayalım.
Ya, Türk Traktör açıkçası biraz primlendi diye düşünüyorum ben. Hani buradaki teknik görüntüsü halen daha pozitif momentumun korunduğuna işaret ediyor olsa da ki hacim de fena değil burada. Ben biraz operasyonel açıdan Türk Traktör tarafında hani 2024'teki satış hacmi olarak baktığımızda biraz daha 2023'e kıyasla geride kalmasını beklerim. Biraz da fiyatlanmış çarpanlar biraz yüksek gibi duruyor. O nedenle hani 10 günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece hep aynı şeyi söylüyormuşum gibi hisselerde oluyor ama hani elimde olsun, yani tutarım ama alternatif hisse bence bakılabilir diye düşünüyorum geldiği seviyelerde.
Tamamdır. Froto'ya da bakalım isterseniz.
Froto'nun dördüncü çeyrek rakamları ya da genel olarak 2023 rakamları çok iyi geçti. Geçtiğimiz günlerde hisseni sor toplantısında da konuşmuştuk. Hani otomobilcilerden ya da oto tarafından bir şey hisse seçiyor olsak bu Froto olurdu. Yani bundaki ana neden de hani iç piyasa tarafındaki daralmayı daha az yaşayabilecek bir şirket. Yurt dışı tarafta da hani oradaki anlaşmalarından ötürü performansı, yani satış performansını fena olmayacağını düşünüyorum. O nedenle gelen finansallar da gayet pozitifti. Beklentiler de olumlu. Ben burada Froto tarafında pozitif tarafta kalmayı tercih ederim. Yani alım, yani elimde varsa kesinlikle taşırım.
Taşırım.
Yani almak için nereler belki biraz daha uygun olabilir. 1100 seviyelerine doğru tekrar bir geri çekilme olursa biraz daha aşağıya.
Olur.
Oralarda tekrar pozisyon alınabilir diye düşünüyorum.
Değerlendirilebilir. Bir de Karsan'ı sorsam.
Tabii. Karsan tarafında operasyon olarak açıkçası çok net bir bilgim yok. Şirketle belli bir süredir görüşmedik ama buradaki benim söyleyebileceğim şey şu, biraz teknik taraftan konuşacağım. Özellikle hani ortalamaların hepsi yukarıya doğru meyleden bir görüntü içerisinde biraz volatilite de var. Son dönemde artan bir işlem hacmi de göze çarpıyor. En azından bundan birkaç ay öncesine kıyasla.
Evet.
Ben açıkçası Karsan'da da pozitif tarafta kalmayı tercih ederim. Yani burada yani elimde varsa taşımayı tercih ederim. Burada da 10.5'u biraz şey olarak pivot noktası olarak görüyorum. 10.5'un üstünde kaldığı sürece
Taşınabilir pozisyonlar.
taşınabilir diye düşünüyorum.
Tamamdır. Ege Endüstri'yi sormuşlar. Sonrasında bir de Pınar Su rica edeceğim sizden.
Ege Endüstri'nin çarpanları aklımda yok açıkçası. Çok yakın dönemde bakmadım ama hani şöyle söyleyeyim, aklımda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Biraz sanki çarpanlar yüksek gibi burada. Bir bedelsiz sermaye artırımı olabilir mi beklentisiyle sanki hisse biraz daha yukarı yönlü hareketini yapıyor gibi düşünüyorum. O nedenle benim buradaki söyleyebileceğim şey hani hisseni sonra da belki buna ekstradan değinebiliriz ama benim gördüğüm kadarıyla şu fiyat seviyeleri teknik tarafta sanki biraz böyle aşağı doğru meyletmeye müsaitmiş gibi duruyor.
Tamamdır. Bir de Pınar Su'ya baksak olur mu?
Tabii ki. Pınarsu tarafında da bunu hatırlıyorum şeyde hani yakın dönemde baktığım için çarpanlar çok yüksek değil.
Evet.
Finansallar hani çok süper gelmiyor ama hani çarpanlar da yüksek değil açıkçası. Yani çok konvansiyonel bir iş modeliyle devam ediyor hayatına. Yani benim buradaki söyleyebileceğim şey yani 22 liranın üzerinde kaldığı sürece Pınarsu'da da pozisyonlar taşınabilir diye düşünüyorum.
Taşınabilir.
Çünkü ortalamalar açılarak yukarıya gidiyor. Sadece hacmin zayıflıyor olması biraz rahatsız edici.
Belki
Ama onun haricinde bence Pınarsu taşınabilir gibi duruyor.
22 zarar kes olarak tutulabilir dediğiniz gibi.
Evet.
GESAN'ı sormuşlar. Ona bakabiliriz.
Sana bakalım. Ya GESAN'da şöyle bir durum var. Yani dün bunu başka bir şirkette de konuşuyorduk. Aslında yani Türkiye'deki hani GESAN sonuç itibariyle elektrik tarafında özellikle iletim ve dağıtım tarafında ekipman üreten bir şirket. Yani Türkiye'de de bizim bulunduğumuz coğrafyada da kaldı ki hatta Amerika'da bile ciddi bir aslında şey var. Üretim açığı göze çarpıyor. O nedenle bu tip şirketlerin aslında iş hacimlerinin ki neredeyse tam kapasite çalışıyorlar. İş hacimlerinin artmasını bekleriz önümüzdeki dönemde. Yani burada çarpanlardan dolayı bir miktar kar realizasyonu olduğunu görüyoruz ama yani benim fikrim burada tekrar bir yukarı yönlü hareketi yapabileceği 75 lira seviyesine doğru gelirse ondan sonra tekrar yukarı yönlü hareketini yapar diye düşünüyorum. Yani şu grafik biraz böyle hani hacmin de zayıfladığı bir görüntüde biraz aşağı yönlü meyle işaret ediyor.
Zayıflamış olması. Hı hı.
Ama ben operasyonel olarak dediğim gibi bu tip şirketlerde 2024'ün iyi olmasını bekliyorum. Onu özellikle vurgulamak isterim. Fiyat seviyesi olarak da 75'i yukarı yönlü kırdığı yerde tekrar GESAN'da olmak lazım diye düşünüyorum.
Tamamdır. Tat Gıda'yı sormuşlar. Bilançosundan da bahsetmiştik biraz negatif olarak.
Evet, aynen. Tat Gıda'da biraz negatif geldi. Burada da hani grafik olarak baktığımızda da açıkçası çok parlak gözükmüyor.
Hı hı.
Yine burada da bir miktar son dönemlere göre gerileyen bir işlem hacmi var.
Evet.
Ortalamalarında hemen 200 günlük ortalamanın da altına sarkmış.
Altında kapatmışız.
Bugünkü bilanço etkisi de muhtemelen biraz daha negatif yönde etkisi olabilir diye düşünüyorum. O nedenle hani şöyle söylemek lazım. Belki alım için evet 30 liralar seviyesi sanki Yani 30 lira civarında bir destek bulmasını beklerim açıkçası.
30 liralar.
Oralar daha uygun seviyeler olabilir Tat Gıda için.
O seviyeler takip edilecek diyebiliriz o zaman.
Evet.
Şok marketi sormuşlar. Son olarak da ona bakalım isterseniz.
Tabii. Ya şok marketler içerisinde aslında görece çarpan olarak da geride kalan ve aslında hani yaptığı iş biraz daha az takdir edilen bir görüntüsü var yani şokun, çünkü fiyatlama olarak BİM ve Migros'a göre biraz daha geride kalıyor şokun performansı. Benim buradaki düşüncem hani dünkü harekette biraz <coughs> çok pardon endekse paralel olarak gelen bir görüntüsü var ama benim düşünceme göre şok pahalı değil. Bu nedenle de hani burada tam da böyle şeyden geçiyor yani 10 günlük ile 50 günlük ortalamasının arasında bir sıkışma seviyesi. Yani burada 64'ün altına kırmadığı sürece bence şok tarafında pozisyonları taşımak lazım diye düşünüyorum.
Tamam, 64 seviyesi o zaman destek olarak takip edilecek diyebiliriz.
Aynen.
Bu arada yayında da bahsettik Sadrettin Bey. Bugün saat 4-4.30 arasında YouTube üzerinden Hisseni Sor yayınımız olacak.
Evet.
Yani daha uzun, daha hem temel teknik açıdan böyle hisseleri değerlendirdiğimiz çok güzel yayınlar oluyor. Yatırımcılarımızdan da bahsedelim. Katılmak isteyenler olursa izleyebilirler. Bizim diyeceklerimiz bu kadar. Herkese iyi seanslar.
İyi seanslar, bol kazançlar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.